Bir sürü kontür, bir sürü highlighter, bir sürü bir sürü her şey bir sürü değil mi Hilal?
Onları ben de yaptım ama göz makyajımı da yaptım.
Ama Saadet göremiyor.
Daha görmedim ben ama görünce evet, istediklerimi yaptıysa gayet başarılı bir şey çıkmıştır ortaya diye düşünüyorum.
Ama hissettin, ama hissettin.
Artık işlemlerinizi tamamlamanız için son 5 dakikanız. 5 dakika süreniz kaldı sadece.
Umarım bir gün bu sahnede profesyonel arkadaşlarla profesyonel makyaj yapacağım ve hepinizi elemek istiyorum. Ve hepiniz buradan gideceksiniz. Bir yıldız geldi, o da benim.
Evet, son 1 dakika. Son 1 dakikanın içindeyiz. İyi değerlendirin, son dokunuşlarınızı yapın ve artık işleminizi sonlandırın. Son saniyeler çünkü. Evet, çok az kaldı. Çabuk olmanızı tavsiye ederim. Biraz elinizi çabuk tutun. Son saniyeler. Bitiyor son saniyeler. Yetiştirebilecek misiniz?
Yes. Bitti.
Bitti mi? Bitti mi?
Bitti.
Ve bir dakikalık sürenizin de sonuna geliyoruz. Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
9,
Süreniz doldu. Lütfen bırakın.
Ferit, yeniden doğuyoruz.
Evet, bu yeniden doğuş.
Çok profesyonel çalışıyor. Ve bir damla...
Kaçak dövüşçü diyoruz biz ona.
Evet, izleyebiliriz. Vardır bölümler. Gerçekten bir kelime konuşmadı. Sadece saç yaptı.
Benim üzerimden prim yapmaya çalışmayın.
Üçü konuşuyor, boş mu konuşuyor?
Necati ve Seda, biz gerçekten sizden öyle bir talebimiz oldu mu? Siz kendinize bizi yandaş gibi görüyor musunuz? Öyle hissediyor musunuz arkadaşlar?
Ben yaptığım işlerle hakkımı yiyorsunuz arkadaş. Sen de hakkımı yedin dün. Burası da hakkımı yedi, burası da hakkımı yedi ona bakarsan.
Şimdi göreceğiz bakalım bugün hakkını veriyor musun?
Anladın mı? Sen zaten hiç konuşma.
Bakalım veriyor musun hakkını?
Sen hiç konuşma.
Bakalım.
Sen hiç konuşma.
Göreceğiz.
Sen dün saça figür bile yapamadın ya.
Bakalım veriyor musun?
Hakkımı niye yiyorsun?
Kim yedi ya?
Hakkımı yiyorsunuz.
Kim yedi?
Yedirmeyeceğim ama.
Kim yedi?
Hakkımı yiyorsunuz.
Kim yedi? Ben sana...
Bu arkadaş başından beri hakkımı yiyor.
En çekişmeli ana geldik yine. En kritik, en merak edilen, en heyecanlı. Gittikçe heyecanın arttığı, puanlamalarla doruğa ulaştığı zamanlar yaklaştı. Şimdi modellerimizi çağıracağız teker teker ve bakalım modellerimiz nereye gitmiş bugün? O zaman ilk modelimiz gelsin. Narmin.
Ayna kapansın ve Narmin kendine baksın. Seni yanıma alayım lütfen. Şimdi fikrini elbette soracağım ama önce bugünün belirlenmiş saç modeli sebebiyle sürpriz olduğu için sizden de biraz beklemenizi rica ediyorum. Çünkü tahmin etmelerini isteyeceğim diğer takımların senin nereye gittiğini. Daha sonra yorumlara geçeceğiz. Evet, Ramazan, Saadet, sizce Narmin bugün nereye gidiyor olabilir? Narmin şöyle bir etrafında döner misin lütfen? Saçına ve makyajına şöyle bir baksınlar.
Kır düğünü olabilir mi?
Efendim?
Kır düğünü. Örgüyü görünce arka lüle.
Bana da doğum günü partisine gidiyor gibi geldi.
Doğum günü partisi.
Gündüz ama gece değil yani bu saç makyaj kır gündüz konsepti bence.
Kır düğünü. Peki sizce nereye gidiyor olabilir?
Bence evli, çocuğunun doğum gününü kutlayacak evinde. Misafirlerini çağıracak. İşte akrabalar falan.
Peki.
En güzel model.
Emel sence nasıl, nereye gidiyor olabilir böyle bir halde?
Ben de gündüz bir davete katılıyor olabilir. Yani doğum günü partisi diye düşündüm ben. Çok böyle resmiyeti olmayan eğlenceli bir yer.
Resmiyeti olmayan eğlenceli bir yer. Siz ne dersiniz? Nereye gidiyor olabilir acaba? Ferit, Can?
Söylesin.
Ben şey düşündüm, pikniğe gidiyor. Piknikte de bir güzellik yarışması oluyor. Bu yani pikniğe gider gibi bir hali var.
Şuna takılmayın. Bu kendi getirdiği bir şey.
Yok yani onu hayal ettim zaten. O da belli.
Bence de barbekü partisine gidiyor, barbekü.
Yani ben bir yere pikniğe koydum ancak koyabileceğim o.
Piknik, mangal. Ocakbaşı da olabilir.
Peki. Başka bir tahmin var mı? Yok. Peki o zaman önce bize nereye gittiğini, sonra da kendini nasıl bulduğunu söyler misin Narmin?
Tabii. Siz biraz yaklaştınız aslında, evli dediniz ama ben müstakbel kayınvalidemle akşam yemeğine çıkıyorum ve ilk kez buluşacağım.
Ve çok da her şeyi beğenmeyen bir
Evet. Evet.
kayınvalide adayıyla buluşacak.
Akşam gideceksiniz.
Akşam yemek yemeye çıkacak.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.